Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte şekline, yumuşaklığına hayran kalacağınız poğaçalar hazırlayacağız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Malzemelerimin de sırası geldikçe sizlerle miktarını paylaşacağım. Evet, kabımın içine bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Hemen üzerine bir bardak da ılık sütümü ilave ediyorum. Sonra mayamı ilave ediyorum, bir paket. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 tane yumurtamın akını ilave ediyorum. Sarısını poğaçalarımın üzerine kullanacağım. 3 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Evet, şimdi unumu ilave etmeden önce kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştıracağım. Evet, tamam, yeterli. 6 bardak unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurursanız daha güzel sonuçlar alırsınız poğaçalarımızdan. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden veya küçüklüğünden, unumuzun markasından ve cinsinden de değişiklik gösterebiliyor un miktarımızda, bilginize. Evet, ben unumun hepsini ilave edeceğim çünkü hepsini alacak. Evet, şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim, bilginize. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Hemen böyle yumuşaklığını da göstereyim. Evet, hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi ağzını kapatacağım ve 1 saat mayalanmaya bırakacağım sıcak bir ortamda, bilginize. Evet, hamurumuz mayalandı. Hemen havasını alalım ve 12 eşit beze haline getirelim. Evet, şimdi böyle yumurta büyüklüğünde bezeler haline getiriyorum ve avucumun içinde yuvarlayıp altını unlamış olduğum tepsimin içine alıyorum. Evet, bütün hamurumu bezeler haline getirdim. Şimdi hemen böyle bezelerimi yağlayacağım.
Evet, bezelerimi yağlamak için yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Evet, tamam, yeterli. Şimdi ağzına bir buzluk poşeti kapatacağım ve 10 dakika dinlenmeye bırakacağım bilginize. Evet, bezelerimiz dinlendi. Şimdi poğaçamızın şeklini verelim. Evet, hemen böyle yan tarafa alıyorum tepsimi. Bezemin bir tanesini aldım ve elimle bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde büyüteceğim. Evet, tamam, yeterli. Şimdi bu şekilde saracağım. Ve bu uç kısmını göbek kısmına yapıştıracağım, açılmayacak şekilde. Evet, şimdi elimle bu şekilde büyüteceğim. Evet, tamam, yeterli. Şimdi bu uç kısmını bu uç kısmının içine ilave edeceğim ve açılmayacak şekilde kapatacağım. Evet, poğaçamızın şekli bu şekilde olacak. Hemen yan taraftaki yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine bir tane bezeme alıyorum ve aynısı gibi yapacağım. Evet, tamam, yeterli. Şimdi açmış olduğum hamurumu topluyorum. Yine bu uç kısmını göbek kısmına açılmayacak şekilde yapıştıracağım. Evet, şimdi hamurumu bu şekilde büyüteceğim. Evet, tamam, yeterli. Yine bu uç kısmını diğer ucun içine ilave edeceğim ve bu şekilde kapatacağım.
Yine aynısı gibi poğaçamın şeklini vereceğim. Bu şekilde. Yine yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Evet, hemen bir tane daha yapıp göstermek istiyorum. Parmak uçlarımla bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Sonra poğaçamın şeklini vereceğim. Evet, tamam, yeterli. Şimdi açmış olduğum hamurumu bu şekilde topluyorum. Ve bu uç kısmını göbek kısmına açılmayacak şekilde yine yapıştırıyorum. Evet, şimdi hamurumu bu şekilde büyütüyorum. Evet, tamam, yeterli. Şimdi bu ucunu bu ucunun içine ilave ediyorum ve parmak uçlarımla açılmayacak şekilde yapıştırıyorum. Evet, hemen bunu da belirteyim. Sizler poğaçamızın içine rendelenmiş kaşar da ilave edebilirsiniz. Ben ilave etmek istemedim arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, şimdi tekrardan poğaçamın şeklini veriyorum. Evet, hepsini bu şekilde yapıp bitireceğim bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi böyle üzerine buzluk poşeti kapatıp 15-20 dakikada tepsi mayası yapacağım. Evet, poğaçamız tepsi mayasını aldı. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürelim ve fırınımıza katıp pişirelim. Evet, hemen böyle eşit bir şekilde yumurtamızı ilave edelim bütün poğaçalarımızın üzerine.
Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 200 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp poğaçamı pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız, bilginize. Evet, poğaçalarım pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Benim fırınımda yarım saatte pişti arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi poğaçalarım bir 10-15 dakika dinlensin. Dinlendikten sonra iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, poğaçamız dinlendi. Hemen böyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız, kabarmalara doyamayan bir poğaça tarifi oldu. Tepsimizden taşacaktı neredeyse. O kadar ki güzel bir poğaça tarifi oldu. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Yani pamuktan bile daha yumuşak bir poğaça tarifi kesinlikle. Hemen böyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız, içi de tel tel oldu. Asla hamursu bir poğaça tarifi olmadı. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden denemediğim hiçbir tarifimi siz değerli takipçilerimle de paylaşmıyorum. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz ve ilk defa bu tarifimde karşılaşıyorsak bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Ve yine beni çok mutlu edersiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.